otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Ayın Akrep Burcu S ile güne merhaba diyoruz. Güne yoğun duygular ve derin sezgilerle başlıyoruz. İçsel dönüşüm ve güçlü hisler ön planda diyebiliriz gün genelinde. sıfır üç kırk yediden on yedi sıfır dörde kadar ay boşlukta olacak. Bu süreçte yeni işlere başlamaktan kaçınmak, mevcut işleri sürdürmek daha uygun diyebilirim. on yedi sıfır dörtte ay Yay burcuna geçiyor. Enerji hafifliyor, neşeli, özgür ve keşif odaklı bir ruh hali ile günü sürdürüyoruz. sıfır üç kırk yedi ile ayın Merkür karesi sabahın ilk saatlerinde iletişimde gerginlik, yanlış anlaşılma ve duygusal huzursuzluklar olabilir. on yedi on sekizde ise ayın Satürn üçgeni ile günün ilerleyen saatlerinde sorumluluk bilinci, disiplin ve güven verici adımlar ön plana çıkabilir. on dokuz elli üçte ayın Neptün'le üçgeni ise hayal gücü, ilham ve ruhsal açılımlar için destekleyici diyebilirim. Sanatsal çalışmalar için de güzel bir zaman dilimi değerlendirin derim. on dokuz elli dokuzda ayın Uranüs'te üçgeni var. Sürpriz gelişmeler, yeni deneyimler ve ani değişimler olumlu yönde destekleyici olabilir. yirmi kırk ikide ayın Plüto ile sekstili, akşam saatlerinde güçlü dönüşüm enerjisi aktif diyebilirim. Özetle bugün sabah saatleri belirsiz ve iletişimde zorlanmalar getirebilir. Ancak ayın Yay burcuna geçmesiyle beraber enerji hafifleyecek, daha özgür olacağız. Akşam saatlerinde ise oldukça güçlü hem ilham hem sürprizler hem de derin dönüşüm fırsatları önümüzde olabilir. Ne diyoruz? Gökyüzü rehberiniz olsun. Benle kalın, sevgiyle kalın, akışta kalın. Görüşmek üzere.